Evet arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bu defaki bölümde arkadaşlar BeamNG.drive oynuyoruz. Şöyle bir polis aracımız var arkadaşlar. Hemen çalıştıralım arabayı, çalıştırdık. Gaza basalım. Görüyorsunuz plakamız da oyuna bak oldu. Baştan aynı yerden başladık. Evet arkadaşlar, devam ediyoruz. Normal sürüş videosu çekiyoruz arkadaşlar. Plakamız da artık kanalın ismi oldu. Yavaş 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 yavaş. Ufak tefek büyük kazalar da yapmayı düşünüyorum. BMW marka bir araçla gidiyoruz ama kaza yapacağım, kaza yapacağım. Evet, kaza yapmadım ama toprağa girdim ama kaza yapmadım. Yavaş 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 yavaş. Takılıp kaldık lan, çıkamıyoruz buradan. Ben de başka harita seçerim. Harita seçerim, en iyisi harita seçmek. Şuradan harita seçeyim bari. Bunu seçeceğim. Şu harita olsun böyle. Ne oldu lan? Şöyle nasıl biliyor musun arkadaşlar? Virajlı virajlı yollar olsun mesela. Hep aynı harita olmuyor yani. Evet, şu an yüklenmesini bekliyor. Evet, yüklendi şu an. Ama yüklendi ama arabayı sevmiyorum bu arabayı. O yüzden kendimize özel bir araba almak lazım. Şu arabayı seçeceğim. Evet, şu an kendimize özel bir araba aldık. Niye bu Muhucu 28 oldu lan? Şunun plakasını değiştirelim ya. Ayarlar. Ha, burada. Oyuna bak. Ha, oldu. Ne oldu? Tamam.
Şu an devam edelim bakayım. Ne oldu lan? Şimdi iyice şaşırdı. Harita şaşırdı gitti. Ha. Ne ha, şunu seçmiştik. Hangisini seçmiştik? Şunu seçmiştik, evet. Şaşırdım ama şu saat manyağı niye gitmiyor şuradan ha? Tüh içine sıçayım belayı bu. Vur kadar kırdı içine ya. Hah. Tamam gitti. Sonunda gitti ya. Bir kanalın ismini, plakanın ismini değiştireceğiz diye neler yaşıyoruz ha. Bu araç da Peugeot'a benziyor. Sanki neye benziyor biliyor musun? Golf'a benziyor bu araç. Virajlarda yavaşlıyorum. Çünkü kaza yapmamak için. Bak. Yavaşlamazsan burada direkt kaza yaparsın. Evet, bastık gaza gidiyoruz. Şuradan geçeyim ben bu defa. Hep oradan mı gideceğim? Hep oradan mı döneceğim? Araba biraz yan döndü. Şu an nereye gittiğimi ben de bilmiyorum ha. Dümdüz yola doğru basıyorum ama nereye gittiğimi ben de bilmiyorum. Tüh, araba ters döndü. Bak geri gitmiyor bak. Geri tuşuna basıyorum. Geri niye gitmiyor anlamadım. İçinde şoför de yok ha. Hafif kış manzarası, dağlarda karlar var.
Bu arabalar arkadaşlar çabuk kırılıyor. Bak deneyim bir yere çarpayım bak. Nereye çarpayım? Şu köşeye çarpacağım. Bak şuraya direkt çarpacağım ben. Ne kadar kırılacak he. Oo. Vallahi araba hurdiye döndü lan. Şu an gitmeyecek durumda. Kendimize yeni araba alalım. Şu polis arabasını alacağım. Ama tabii ki bak şu an bak plaka değişmedi. Geldiğimiz yöne gidiyoruz. Yavaş yavaş. Yavaş ara sokaktasın. Bak şuradan toprak yoldan da gidebilirdik. Başa vardık galiba ki evet. Başladığımız yere vardık. Bu tarafa giderim ben de. Burada harita gözükmüyor. Oo, şu an bayağı hızlı gidiyorum. Son gaz. Yani gerçek bir arabayla gitsem acayip bir kaza yaparım. Şu an frene basıyorum. Anca durdu. Şu an acayip zevkli oldu yani oyun. Hızlanıyor ya, acayip zevkli oluyor. Frene bas, frene bas, frene bas, kaza yapmadan git. Evet, az bir kaza yaptık ama önemli değil. Sert girdiğimiz için yoldan çıktık. Bu yola gireceğim.
Yavaş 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 yavaş. Nereye girdik lan? Ortalığı şöyle üfleyeyim ki toz gitsin. Oo, burası güzelmiş bak. Hızlı gidersen burayı niye böyle yapmışlar? Burayı hızlı dön diye. Orayı yani hızlı dönmen için öyle yapmışlar. Bunu da kıracağım lan. Şu köşede kırayım mı? Tamam, bu köşede. Nerede kırayım mı? Şu an karar vermedim. Tamamen kırmam lazım. Böyle güzel kırım olmadı. Bak şurada kıracağım. Of. Araba. Vallahi arabalıktan çıktı. Şöyle başa alalım. Bu defa başka bir araba alacağım kendime. Harita da farklı olur ama arabayı seçmek daha iyi. Hep aynı arabalardan seçiyorum bak. Renk olarak hangisi olsun? Bu da polis arabası. Bu da polis arabası olsun ama sedan kasa değil yani bu. Bak. Gördüğünüz gibi bu da polis arabası ama sedan kasa değil. Şöyle kenara çekelim. Bak hep aynı yoldan gitme olmaz. Tüh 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 tüh. Kaza yaptık. Bakayım. Ha, şurayı çarptım bak. Ufak bir hasar kaydı oldu mu bir şey olmaz. BMW marka bir araç. Tozlandı ortalık. Sanki o tekere bir şey oldu gibi. Hep o tarafa çekiyor. Bak. Ben bu arabayı değiştireyim. Değişmeden önce bir kırayım, ondan sonra değiştireyim lan. Şu duvara çarpacağım. Çünkü tekeri şey olduğu için bu araç fazla şey yapmadı.
Şu seçtiğim arabaya bak. Cip olabilir mi? Deneyeceğim. Bayağıdır cip kullanmıyorum. Şu pembe cipi. Yo. Şu cipler fena değil. Hı. Bak. Bu cip güzel. Bak bu cipden daha yukarı bile çıkabilirsin. Bak göstereyim. Bak. Şuradan yola geçiş var. Tüh, kaza yaptık. Niye bu tarafa çekiyor? Yine kaza mı yaptı bu araç? Şu an görünürde arabada bir şey yok. Yine bunu kıracağım. Şurada kırak. Oo. Bakayım önüne. Oo, kapı çıktı, ön kaputu çıktı. Bunu sağlam kırak ki. Arızalandı ya, fazla gitmiyor. Şu arka tekerine bir şey oldu sanki. Bakayım. Yok, bir şey olmamış. Arızalandığı için bu araç gitmiyor. Ya da ne yapalım biliyor musun? Harita seçelim. Haritayı değiştirmemiz lazım. Neresi olsun? Şöyle bir yer olsun. Bakayım. Burası çok şey. Şurada bir yeri seçeceğim. Artık olur ya da olmaz. O da bir yeri seçtik. Şu an yüklenmesini bekliyoruz arkadaşlar. Yükleniyor. Zaten dakikamız da dolmuş. Bu eli doldurayım. Daha sonra kapatmayı düşünüyoruz. Ne oldu lan? Niye dolmuyorsun?
Tamam, doldu. Doldu da hemen arabayı değiştirmem lazım. Bu araba bize göre değil. Bize göre araba şu. Bunun hangi rengi? Şu kırmızı rengini seçeceğim. Tamam. Seçtik. Bu da plaka değişti. Düzeltiriz plakayı. Yok, buradan değildi. Nerede? Buradan mıydı? Evet, buradandı. Oyuna bak. Okey. Tamam. Bu harita daha güzel aslında. Kaza yapacağım burada. Kazanayım almıyorum, kaza yapıyorum. Yine kaza yaptım. Yan taraftan hasar aldı. Bak ses yapıyor. Bakayım. O hasar alan yeri nasıl göreceğiz? Ha, şöyle yapayım. Evet, şuradan hasar almış. Bakayım. Ha, bak bak bak. Bak bak, tekerden hasar almış. Bak bak, dönmüyor bile. Evet, bu araba bizim işimize yaramaz artık. Hangisini seçelim? Genelde şu araç, tamam mı? Şu araç, şu araç. Ha, bunu seçeyim. Yine kaza yapacağım galiba ki. Buradan aşağı ineceğim. Buradan yavaş inelim. Çünkü sahile iniyoruz.
Sahil kenarından ağrı devam ediyoruz arkadaşlar. Yavaş yavaş. Şuradan bir yol var. Oradan gideceğim. İçeride Şükrü'nün sesleri geliyor. İnşallah videoya yansımamıştır. Buradan bir yere gidilmiyor. Çarptık. Yine çarptık. Ben bir de böyle gideyim bari, nasıl? Önümü göremiyorum doğru düzgün. Kaza yap, kaza yap. Ha, kaza yapmadan arabayı değiştiremeyecektik. Bu defa da şu arabayı alacağım. Hep aynı arabayı almaktan. Ha, şu araba daha iyi. Bak. Fena değil yani bu araba. Turbo Burger yazıyor. Bu arada arkadaşlar videoyu kapatmam lazım ama halen kullanıyoruz. Arkadaşlar bu BeamNG.drive oyununda arabanın içinde kimse yok. Karakter yok. GTA 5 gibi. GTA 5 gibi yani. Arabanın içinden çıkamıyorsun. Araba kırıldı mı hemen başka araba alıyorsun. Oo. Demek ki gittiğimiz yer değil mi? Allah! Nereye yolandı bu araba lan?
Hemen başka arabayı seçelim. Bu arabadan seçeceğim bu defa da. Bak bu araba nasıl gidiyor ha. Asıl bu araba gider bak. Vallahi yarış arabası. Bu arabayı daha önce niye almadım lan? Çok güzel sesi var. Kaldırım ya. Ön tampon gitti. Tamponsuz da gider bu araba. Bak. Ön tampon gitti. Bak bir de önce şuradan aşağı inmiştik. Ama bu defa yukarıdan yola çıkacağız. Şurada, arabayı şurada kırmak istiyorum ama. Uçurumdan aşağı atmak istiyorum aslında bu arabayı. Ha şunu aşağı atmam daha mantıklı. Hadi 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 kırıl. Oo, çok güzel kırıldı lan. Vallahi bu araç çok güzel kırıldı. Nereden almıştım? Şuradan almıştım bu arabayı. Bu defa da şunu alayım. Yo yo. Polize yazıyor ya, o arabayı alayım. İnşallah suyun içine çıkar. Allah kahretsin. Oo. Devam yapalım. Suyun içine çıkacak mı? Bu suyun içine çıkmaz. Arkadaşlar suyun içine çıkmıyor. Neyse zamanla doldu. Tekrar görüşmek üzere arkadaşlar.